Geçin.
Arkadaşlar merhabalar. Bugün arkadaşımın kanalına ve benim kanalıma video açacağız. Arkadaşım kanalıma bana abone olup like atmayı unutmayın.
Elif sen şuraya.
Hadi başlıyoruz. Bugün yerde lav var. Bölüm üç çekiyoruz. Şimdi yerde lav var arkadaşlar. Gelin buraya. Arkadaşlar geldik şimdi. Bir, hepimiz ayaktayız yani.
Ne yapalım? Biraz bana tut.
Yüksekteyiz. Bakın arkadaşlar.
Eymen Akpınar.
Eymen Akpınar.
Masada oturuyorum.
Başlıyoruz.
O resmim. İşte kanalım.
Evet. Arkadaşlar şimdi şuraya atlıyoruz. Ya Allah bismillah. Atladık arkadaşlar.
Oh!
Tabi siz göremediniz.
Bismillah.
Arkadaşlar amacımız bu yavruları, lavları yok etmek. Onu da balta <laughs> şaka yaptım tabii ki de baltayla değil. Arkadaşlar burada da Yunus Emre mi?
Abone olup like atın. Takip etmeyi de unutmayın.
Burada da Eylül var.
Takip etmeyi de unutmayın.
Yunus senin kanalın var mıydı?
Arkadaşlar el sallıyor. Hadi gelin gelin gelin. Arkadaşlar şimdi küçük bir tane bir şey var ama görünmüyor.
Su borusunu kesmemiz gerekiyor.
Onu sadece bir anahtarla açıp onu alabiliyoruz.
Su borusu.
Yere düşen lav canavarı oluyor. Hadi başlayalım.
Su borusu.
Heh?
Su borusunu keseceğiz lavı yok.
Aynen su borusunu keseceğiz.
Aa, su borusu kayıp.
Allahu Ekber.
Yani bu odada değil demek istiyorum.
Baltamız kil kilitli kanka. Koy şuraya.
Baltamız kilitli mi?
Aynen. Yuf.
Lan biz...
Ben kolayca geçtim.
Şu masaya geçiyorum ben şunu arkadaş.
Abi bu odada değil şey anahtar.
Anahtar mı? Nerede?
Evet.
Anahtar başka odalarda.
Başka bir odada.
Hayır değil değil burada ben biliyorum.
Nerede söyle?
Allah düştüm ay düştüm.
Allah.
Parmağımı kırdım.
Ömer abi bizi de göster azıcık.
<laughs> Ay şu minder alayım bari dur. Arkadaşlar minder alıyorum çok ağır. Şunu birisi şunu şuraya at.
Ver be. Ben alayım. Nereye koyacağız?
Şunu şuraya at. Şunu şunu şuraya at.
Şuraya. At.
Hadi bismillah.
Aa!
<laughs>
Hayır, hayır ya ama Ömer Faruk bunu itti.
Yere bassın ama yere bassın.
Hayır ama haksızlık var. Ömer Faruk itti. Ben buraya atlıyordum.
İyi tamam.
Ah, anahtar alınmıyor aldım. Am
Lan ampul. <laughs> Ambulans nerede?
A anahtarı bana ver.
Ampul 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 koyunca yanacak.
Ver.
Allah baltayı verin.
Açtım.
Baltayı verin.
Aldım.
Baltayı verin.
Dur dur ben alayım.
Lan bana da silah ver artık.
Arkadaşlar Eymen aldı gördüğünüz gibi.
Bana da silah ver.
Eymen hadi baltayla kır o boruyu.
Nerede?
Aa, kır bakalım. Aferin.
Hadi kırdık.
Arkadaşlar şimdi tekrardan söylüyorum. İki, ikimize de abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.
Abi.
Bölüm üç.